6. sınıf tarama sorularına bakalım beraber. Aşağıda verilen çiçeğin yapraklarına üslü ifadeler yazılmıştır. Bir arı bu ifadelerden en büyüğünün yazılı olduğu yaprağa konulacaktır. Kaç numaralı yaprağa konar? 1 numaralı yaprağa geldik. 2 üssü 5 32'ye eşit. 3 üssü 3 27. 5 üssü 2 25. 4 üssü 3 ise 64. Arı o zaman 4 numaralı yaprağa konacaktır. Bize yeni nesil bir soru vermiş. Üçgenle tanımlı olan. Eğer üçgen karenin içindeyse üssüm 2, küpün içindeyse üssüm 3 olsun demiş. Ve buna örnek bir çözümleme vermiş. Bize şunu sormuş. 4 küpün içinde, o zaman 4'ün küpü eksi 4 karenin içinde olduğu için 4'ün karesi olacak. Bu da 64 eksi 16 yapar. Ne eşittir? 48'e. Soru 2'nin cevabı 48 Bursa. Soru 3'teyiz. Doğal sayı olduğunu söylemiş. 4'ün kuvveti üçgen. 1, 2, 3, 4, 5 tane çarpıldığından üçgenim eşittir 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane çarpılmış. Her birinin 10 olduğunu biliyorum. Kutumuz bu durumda nedir? 10'dur. Bize neyi sormuş? Kutu üstü üçgen kaç basamaklıdır? 10 üssü 5. 10 üssü 5 sayısı kaç basamaklıdır? Birin yanında 5 tane 0 vardır. 6 basamaklı. Soru 4'teyiz. Zeynep bize bu soruda ne demiş? Zeynep mavi ve kırmızı renkli bardakları iç içe koyarak üslü ifadeler oluşturmuş. Maviler taban, kırmızılar üst olmuş. Onun açıklamalarını vermiş. Zeynep eşit sayıda kırmızı ve mavi renkli bardaklar kullanarak bir üslü. Bakın eşit sayıda kullanacak. Yani 2'nin karesi olabilir, 3'ün küpü olabilir, 4 üssü 4, 5 üssü 5 olabilir. Ama üslü ifadenin değeri 50'den küçük olacak. 2 üssü 2 4 olur. 3'ün küpü 27 olur. Ama bu 256, bunlar 50'yi geçer olmaz. Bu durumda kırmızı ve mavi bardakların 3'e 3'ten toplamı 6'dır. Soru 5'teyiz. Bazı ürünlerin santimetre cinsinden uzunlukları verilmiş. Uç kutusu 3 üssü 2 yani 9. Kalemimiz 2 üssü 4 yani 16. Kalem tıraşım 2 üssü 1'den 2. Şimdi burada bir kısmı açıkta kalmış, birlik kısmı açıkta kalmış. Bu durumda ucun şu kısmı kaçtır? 8'dir. Kalem tıraşın bu kısmı üstüne gelmiş. İkilik kısmı üstünde. Benim kalemimin tamamının boyu 16 idi. 8'i burada, ikisi burada 10. Buraya kaç kaldı? 6. Üslü ifade sorusuydu. 6. soru, Ali aşağıda verilen soru kartlarındaki soruların cevaplarını cevap kartlarında yazan sayılarla eşleştirecekmiş. İşlem önceliği sorusu 25 eksi 10'dan 15. Bu bununla eşleşti. Buna geldim 12 artı 1 eksi 12. 13 eksi 12'den 1. Bu da bununla eşleşti. İşlem önceliğinde önce 32'yi yaptım. Bölü 3 artı 1'den 4. Bu da 8 yaptı. Bununla eşleşti. Açıkta kim kaldı? 40 Denizli. İşlem önceliği sorusuydu.
Soruyu bir deneme yanılma ile yapabilirsiniz. Mesela A şıkkına baksam çarpma, bölme ve toplamayı koyalım. Çarptım 144 bölü 3 artı 4. Böldüm 40'lı bir şey yapıyor. Bu olmaz. Çok büyük geldi. Şuna bakalım, çıkarma yazdım. 24 eksi 6 bölü 3 çarpı 4. Önce bölmeyi yapıyorum. 24 eksi 2 çarpı 4. 4 kere 2 8 çarptık. Oldu. Cevabımız Bursa. Bir dondurmacıda küçük, orta ve büyük olmak üzere 3 çeşit dondurma satılmaktadır. Aşağıdaki tabloda bu dondurma çeşitlerinden bir külaha konulan dondurma topu sayıları verilmiştir. Küçükten 1, ortadan 2, büyükten 3. Gökçe bu dondurmacıdan her çeşitten en az bir külah olacak şekilde 5 külah dondurma almıştır. 5 külah. Gökçe'nin aldığı dondurmalarda bulunan toplam dondurma sayısı en fazla kaçtır diye sormuş. Her çeşitten en az bir külah alacağım. Bir külah küçükten aldım, ortadan aldım ve büyükten aldım. 3 çeşit aldım. Geri 2 tanem kaldı. Bunları da büyük büyükten alırsam en fazla almış olurum. 3, 6, 9, 10, 12 cevabımız Denizli. 3 basamaklı rakamları farklı en büyük çift sayı. 9, 8 ve 6. Rakamları kullanılarak oluşturulabilecek en küçük sayı oluşturulursa 6, 8 ve 9 bunları toplamamızı istiyor bizden. 986 ile toplarsak 5, 16, 17, 15, 16, 1675 cevabımız. Soru 10'dayız. Hakan aşağıda verilen özdeş kartların her birine 36 sayısını doğal sayı bölenleri soldan sağa doğru yazmış. O zaman diyoruz 1, 36, 2'ye 18, 3'e 12, 4'e 9, 6'ya 6. Yıldız yerine ne yazmıştım? 4 eksi. Kare yerine 18 bölü üçgen yerine 9. 4 eksi 2'den cevabımız 2 Bursa. Soru 11. Yukarıda verilen birinci torbada 8 sayısının 50'den küçük en büyük katı. 8'in katlarını yazıyorum. 8, 16, 24, 32, 40 ve 48. O zaman buradan 48. İkinci torbada ise 12 sayısının 60'tan büyük en küçük katı. 5 katı 60'tı. 60'tan büyükse 72 olması gerekir. İki torbadaki ceviz sayısı nedir? 48 ile 72'yi toplarsak cevabımız 120 yaptı. Soru 12. Tam bölünüyorsa bu, bölünmüyorsa çarpı. Cep telefonu fiyatı kaç TL olamaz demiş. Bir kere 2 ile bölüneceği için çift sayı olacak. Güzel. 3 ile bölünecekse rakamları toplamına bakıyorum. Olur, olur.
Olur olur. 5 ile bölünmeyecek, birler basamağı 0 ya da 5 olmayacak. Tamam. 9 ile bölünecek. 7, 2, 9 bu bölünür. Bu da bölünür. Bu da bölünür. Buna baktım, bu da bölündü 9'la. Ama 4 ile bölünmeyecek. Son iki basamağına baktım. O zaman bu olamaz çünkü bu sayımız 4 ile bölünür. Soru 13. Okan şekil 1'de pembe renkli dikdörtgen şeklinde kağıt parçasının bir bölümünü şekil 2'de gösterdiği gibi mavi renge boyamıştır. Şekil 2'de gösterdiği gibi mavi renge boyadığı kare şeklindeki bölgenin bunun kare olduğunu söylemiş. Çevresi 20. O zaman bütün kenar uzunlukları 5, 5, 5'tir. Demek ki ilk başta da kısa kenar uzunluğum 5'ti. Pembe renkli bölgenin alanını veren. Buranın tamamı 12 ise bu durumda bu 7 değil midir? Ben bunu nasıl yapabilirim? 5 çarpı 12 eksi 5 ile yaparız. Bursa dağılma özelliğini kullanmış. 14. Kaç tanesi asal sayıdır? 9 3 ile bölünür değil. 12 2 ile bölünür. 17 asal, 23 asal, 47 asal, 91 13 çarpı 7'dir. Asal değil. 3 tane sayımız asaldır. 5 kere 1 5. 5 kere 3 15. 15 kere 2 30. 30 kere 2 60. Yuvarlağım 60'tı. Çarpı yıldızım 2. Üçgenim 15 eksi kutumda 5. 60 ile 2'yi çarptım 120. 10'a böldüm. Cevabımız 12. 16. sorudayız. Bir çuvalda belli miktarda şeker bulunmaktadır. Bu çuvaldaki şeker 3'er kilogram veya 5'er kilogramlık küçük paketlere ayrıldığında hiç şeker artmamakta. Yani 3 ile 5 ile tam bölünebilecek. Hangisi olabilir demiş. Şimdi hepsi 5'e bölünür. 3'e bölünür mü? Evet. 3'e bölünür mü? Hayır. 3'e bölünür mü? Hayır. 3'e bölünür mü? Hayır. Adana olabilir. 17. Bir yılda uzunlukların santimetre cinsinden değerlerinin asal çarpanlarının toplamı kadar uzamakta. 60'ın asal çarpanları 2, 3 ve 5. O zaman bu bir yılda 5, 3, 8, 2 daha 10. Uzadım. Boyum kaç yaptı? 70. 64'ün tek asal çarpanı var 2. 2 santim uzadı. 68 yaptı. 58'e 29 ve 2'den 31 santim uzayacak. 89 yapacak mı? En kısa boylumuz L yapacak. Küçüktür K'dan, o da küçüktür M'den. L, K, M, L, Ceyhan. Soru 18. A ve B kümeleri liste yöntemiyle verilmiş. A birleşim B ortak özellikle istiyoruz. Ortak özellikle yazalım. 7, 14, 21 sırasıyla yazıyorum. 28, 35, 42, 49. Elemanların hepsini birleşimde içine atıyorum. 7'nin doğal sayı katları diyemem. Devamı da gelmeliydi. 7'nin 100'den küçük katları diyemem. Tamamını almadım 100'den küçük. 7'nin 5 ile 50 arasındaki katları diyebilirim. Cevabımız Ceyhan.
49 arasındaki dediği için 49 dahil olmadığından Denizli olmaz. Bir markette satılan bazı ürünlerin etiket fiyatı verilmiş. Bu ürünlerden bir doğal sayının karesi şeklinde yazılabilen ürünler A. Tamam, bu yazılabilir. Bu yazılabilir. Bu da yazılabilir. Bu da yazılabilir. Küpü şeklinde yazılabilenler B kümesini oluşturmakta. 3'ün küpü, 4'ün küpü, başka var mı? 1'in küpü diye yazılabilir. Hangisi yanlıştır? Çikolata elemanıdır. A doğru. B'nin eleman sayısı 3'tür. Doğru. A kesişim B'nin eleman sayısı 1 değil, 2 tanedir. Tereyağı ve çubuk kraker, bu yanlış. A'nın eleman sayısı 4'tür. Doğru. Soru 20'deyiz. Bize bir öğrencinin Hakan'ın cevap kağıdı, Kübra'nın cevap kağıdı ve sınavın cevap kağıdı verilmiş. Bakalım. Birinci cevabı Bursa. Bu da yanlış yapmış. Bu da yanlış. 2 Denizli. Doğru, doğru. 3 Bursa. Doğru, doğru. 4 Adana. Doğru. Yanlış yapmış. 5 Denizli. Yanlış, yanlış. 6 Ceyhan. Doğru, yanlış. 7 Bursa. Doğru, doğru. 8 Ceyhan. Yanlış, doğru. 9 Denizli. Doğru, doğru. 10 Bursa. Yanlış, yanlış. A kümesi Hakan'ın doğru yaptıkları A kümesini, Kübra'nın doğru yaptıkları B kümesini oluşturacak. İkisinin kesiştikleri hangisi? İkisi de 2'yi, 3'ü, 7'yi ve 9'u doğru yapmışlar kesişimleri. Ama 7 ve 9 da ortak yaptılar. Onun için bu ifade yanlış. A'nın eleman sayısı 5 doğru. B'ye geldik. 2, 3, 4, 6, 7 <clears throat> ve 9 doğru. A birleşim B 7'dir demiş. Bu da doğru. Ama A kesişim B'leri 2 ve 3 değildir. Yanlış.